Her gün başka bir felakete uyanıyoruz. Her gün. Şimdi bir de Cihan çıktı başımıza.
Bildiğin silahla Nuran teyzeyi tehdit etti yani.
Gamze'nin de peşine hangi adamını taktıysa artık bir de onunla tehdit ediyor beni.
Ne olacak peki şimdi?
Bir yolunu bulacağım. Ama konuştuklarımızdan Gamze'nin haberi olmasın, olur mu?
Olur ama
Son zamanlarda kolay şeyler yaşamadı Didem. Bir de üstüne bunu duyarsa çok kötü etkilenir. Onun sağlığı benim için her şeyden önemli. Her şeyden.
ya haklısın Kemal ama o yanındaki adam, yani Cihan'ın yanındaki adam ona bir şey yapmaz değil mi?
Yok, sanmıyorum. Yani onun derdi başka. Gamze bir süre daha o adamın kendini koruduğunu zannetsin bakalım. Paniklemesini istemiyorum.
Haklısın. Şu Burak denen çocuk zaten kızın hayatını alt üst etti. Bir de şimdi bunları duyarsa hiç toparlayamayız.
Vallahi nerelere geldi iş, deli olacağım. Deli olacağım.
Belki de en doğrusu gitmektir. Ailelerimiz için, bizim için. En doğrusu gitmektir belki Kemal. Ne dersin? Yeni bir şehir, yeni bir hayat.
Hemen geliyorum.
Alo Kemal, Cihan konağa geldi.
Tahmin etmiştim. Birine bir zarar verdi mi? Bir şey yaptı mı?
Hayır, herkes çok iyi, çok şükür.
Ya sen? Sana bir şey yapmadı değil mi?
O benim kardeşim, bana zarar vereceğini düşünmüyorsun herhalde.
Haklısın. Haddimi aştım. Ama yani ne bileyim, silahla gelip eve annemi tehdit edince gözü döndü diye korktum.
Ne diyorsun sen Kemal? Annen nasıl?
Annem iyi ama biraz korktu tabii.
Burada olduğumu sizden mi öğrendi?
Dünya, annem silahı görünce çok panikledi. Ağzından kaçırdı. Ben seni aradım, haber vermek istedim ama ulaşamadım. Özür dilerim yani, engel olamadım.
Ya özür dilemene gerek yok Kemal. Haklı kadın, kim bilir ne kadar korktu.
Evet yani bir de çocukluğunu bildiği adam yıllar sonra silahla eve gelip tehdit edince o da ne yapacağını bilemedi.
Çocukluğunu mu?
Evet. Annem Cihan'ın yani sizin ilkokul öğretmeninizmiş.
Aa, Nuran öğretmen. Annen Nuran öğretmen mi?
Evet.
İnanamıyorum. Çok selamımı ilet. Ay, lütfen bizim yüzümüzden yaşadığınız her şey için çok üzgünüm. O yıllar benim hayatımın en güzel yıllarıydı. Ben anneni çok severdim.
Sağ ol, iletirim. Dünya. Eminim çok daha güzel günler olacaktır. İçini ferah tut, olur mu?
Tamam. Benim kapatmam lazım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Didem, hadi gidelim.
Gidelim tabii ki. İşlerim vardır. Dünya kim?
Annemin eski bir öğrencisi.
Bu renk çok mu açık oldu?
Yo, gayet güzel. De. Senin bu neşenin kaynağı ne acaba?
Her zamanki halim.
Kızım illa uğraştıracaksın değil mi ya? Gamze, bak şu pislik seni çok üzdü biliyorsun değil mi?
E tamam işte. Bir pislik için daha fazla üzülecek halim yok. Önüme bakacağım. Gencim, güzelim.
Ha şöyle ya. Of var ya, o kadar iyi geldi ki şu sözlerin. Yemin ediyorum içim açıldı.
Doktorumla da konuştum. Tahlil sonuçlarım da iyi çıktı. Ve
Ya Gamze çok sevindim. Bundan daha güzel ne olabilir?
daha güzeli şu ki arkadaşım, doktor seni yormayacak bir işte çalışabilirsin dedi.
Gerçekten mi? Sen yine de bir Kemal'le konuş bence bunu.
Ya konuştum zaten. Doktor izin verirse çalışabilirsin dedi. Şu senin geçenlerde bahsettiğin iş vardı ya hani. Onu hala birini arıyorlar mı?
Yani bilmiyorum ki. Birini buldular galiba onu. Ama muhasebe için part-time birini arıyorlardı.
Benim için sorarsın değil mi?
Kızım deli misin? Tabii ki sorarım. Seninle aynı işte çalışma fırsatını kaçırır mıyım hiç?
E sen anlatsana. Nasıl gidiyor aşk meşk işleri?
Ay ne olsun. Aynı işte. Bir ileri iki geri.
Nasıl ya? E o kadar buluştunuz, yemek yediniz.
Ha sen onu diyorsun. Yok. Kemal'le bu ara aramız çok iyi. Böyle biraz da yakınlaştık gibi geliyor bana. O yüzden öbürüyle görüşmüyorum. Ama eğer Kemal'in aklına başka bir şey varsa önüne engel de olmak istemiyorum.
Kızım, acaba diğerinin etkisi olabilir mi? Abim seni kıskandı mı acaba?
Biliyor musun ben de aynı şeyi düşündüm. Çünkü böyle bir iki defa imalarda falan bulundu.
Ay hadi inşallah. Olacak bu iş ya, inanıyorum.
Bilmiyorum Gamze ya. Dün beraberdik. Bir kız aradı. Dünya mı ne? Kemal o kadar heyecanlı konuştu ki kızla.
Dünya... Dünya kimdi ya?
Annenin bir öğrencisiymiş.
Dünya.
Ee, buyurun. Kimi aramıştınız?
Burası Noyan Bey'in evi mi?
Evet.
Ha, evet. Evet, annemin öğrencisi.
O kadar mı?
Fazlasını ben de bilmiyorum ya ama istersen sorarım.
Ay sorsana Gamze ya. Kimin nesiymiş? Neden görüşüyorlarmış? Çok merak ediyorum.